Arkadaşlar, e, yoğun bir şekilde talep olan bal, polen ve propolis karışımının hazırlama videosunu çekeceğim. Karışımımızın içerisinde e, bal, polen ve propolis var sadece. İsteğe bağlı olarak arı sütü temin ederekten arı sütü de dahil edebiliyoruz. Evet, bakalım. Şimdi evet, darasını düşeceğiz. Evet, çekebilirsin. üç yüz gram polenimizi koyduk. Şimdi bunun içerisine sırasıyla bal, akabinde de propolis girecek. Ee, balı yoğurdukça ekliyoruz arkadaşlar. Çünkü bir anda tamamını almaz. Evet, şu anda balımızı koyduk. Yoğurdukça bu daha fazla bal isteyecek arkadaşlar bu karışım. Eklemesini yapacağız. Evet. Şimdi başlıyoruz yoğurmaya. Bu işlem biraz yorucu arkadaşlar. Çünkü polenin tamamen çözülmesi lazım. Yaş polen olduğu için kolay çözülüyor ama yine ee, bu işlemi beş dakikadan az da yapmamak gerekiyor. Hatta e, gönderdiğim arkadaşlar da bir süre bunu karıştırıyorlar. Karıştırmalarını söylüyorum. Çünkü tamamen çözülmesi için biraz zaman gerekiyor arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz şöyle. Balın tamamen içine girmesi gerekiyor. Yukarıdan da bir alalım. Evet. Şimdi biraz daha bal ekleyeceğiz. Yoğurmaya devam edeceğiz arkadaşlar bunu bu şekilde. Video çok uzun olmasın diye e, çok uzun bir şekilde yoğurmayacağım. Sadece nasıl yapıldığını göstermek amaçlı gösteriyorum. Tamamen yok olacak arkadaşlar polen tanecikleri.
Evet. Üçüncü olaraktan da e, toz propolis ya da sıvı propolis ekliyoruz. Arkadaşlar bu karışımı sıvı propolisle yapacağım. Çünkü toz propolisin e, çözülme özelliği yok. Yani e, bu karışımın içerisinde ağzınıza sakız gibi geliyor bu. E, küçük çocuklar veya yaşlılar bazen bu şekilde propolisi tüketemediği için şu anda ben bunu yaşlı bir teyzemiz için yapıyorum. Sıvı propolisle yapacağım arkadaşlar. Ve bu sıvı propolis balın içerisinde tamamen çözülecek. Yukarıdan bir çekelim. Evet, bütün şeyi boşalttık. Bakın arkadaşlar. Birazdan sıvı propolisten eser kalmayacak. Evet, tamamen propolis kayboldu. Süper de bir koku geliyor şu anda. Propolisin kokusu tamamen kaplıyor karışımın içerisini. Evet, bu şekilde yoğurduktan sonra karışım şu rengi alacak arkadaşlar. Aşağıdaki rengi. Bu da ta, henüz tam olmadı. Bu karışımın tamamı bu rengi aldığında tüketime geçilebilir arkadaşlar. Şöyle çekelim. Alttaki rengi aldığında tüketime geçilecek.